Mevcut yapı stoklarınızla ilgili çok endişe içerisinde olduğunuzun farkındayım. Bu süreçlerle ilgili yapmamız gerekenleri de hayata geçiriyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin 2000 yılından önce yapılmış yapılarla ilgili başlattığı hızlı tarama çalışmaları var. İlçemizdeki yapılara da uygulayacağız. Konuşmamın başında da dediğim gibi sorumluluk bilinciyle tüm kurumlarla işbirliği yapıyor, elimizi de taşın altına koymaktan asla imtina etmeyeceğiz. Yapı stoğuna ilişkin hızlı tarama işlemlerini belediyemiz kayıtlarında incelediğimiz yapılarda ilk önce başlatacağız. Hem de sizden gelen talepler doğrultusunda da bu süreci işleteceğiz. Diğer yandan belediyemizin çalışanları, teknik arkadaşlarımız taşıyıcı sistemlere ilişkin kontrollerimizi de hızlı bir şekilde yapmaktalar. Galeri, zincir market, banka, düğün salonu gibi işletmelerin yer aldığı yapıları hızlı bir denetimden geçirdiğimizi, arkadaşların tespit ettikleri aksaklıkları hızlıca telafi etmeye gayret ettiklerini de buradan ifade etmek istiyorum. İmar planlarında, plan notlarında değişiklikler önerdik. Beylikdüzü her konuda olduğu gibi afet konusunda da birçok ilçe belediyesine ilham olduğumuzu söyleyebilirim. Hatırlıyorsunuz, 10.000 metrekareden büyük yeşil alanların altında afet yönetim mekanlarına dair bir plan notu geliştirmiştik. Bu kentin daha dirençli bir kent olması adına gerekli tüm değişiklikleri hızlıca hayata geçireceğimizi de buradan söylemek istiyorum. Yapacağımız değişiklikler kentsel dönüşüm süreçlerini de aynı zamanda kolaylaştıracak. Yıllardır dönüşmeyi bekleyen eski yapıların bir an önce dönüşmesi için gerekli adımları da atacağız. Gürpınar'da bunu yapmıştık. Şimdi bunu tüm ilçeye yayma gayreti içerisinde olacağız. Risk haritalarımızı hazırlıyoruz. Koordinasyon müdürlüğümüzü de kuruyoruz. Bu müdürlüğün tek görevi kentimizin afetlere yönelik hazır olmasını sağlamak, yani kentsel dayanıklılık olacak. Lojistik depoların afet anlarında ne kadar kıymetli olduğuna hep birlikte şahitlik ettik. Yeni toplanma alanları hem dağıtım şekillerini yeniden planlıyoruz. Her 10.000 kişilik yerleşim alanında mutlaka depomuz olacak.
Afet sonrasında da toplanma alanlarımızın sayısını da arttıracağız. Afet toplanma alanlarının mevcudun çok üstüne çıkaracağız. Acil kurtarma timlerimizin sayısını da arttıracağız. Arama kurtarma timlerimiz nüfusun ihtiyacı doğrultusunda en kötü senaryoya göre hareket edecek. İhtiyaç duydukları teknik ekipman da bu paralelde hızla arttırıyoruz. Arama kurtarma ekiplerinin ihtiyaç duyduğu müdahale üslerini de hazır hale getiriyoruz. Mobil müdahale konteynerlarımız da olacak. Gönüllü eğitimleri ve bilinçlendirme faaliyetleri de Beylikdüzü'nde hızlı bir şekilde devam edecek. Yurttaşlık bilincini ve afet gönüllüsü olmalarını da insanların bir an önce sağlamak zorundayız.